Neden ağlıyorsun? Arkadaşlar Esila'nın canı çok sıkılıyormuş ya. Ne yapsak acaba? Ne oldu anneciğim?
Canım çok sıkılıyor.
Çok mu sıkılıyor aşkım?
Evet.
Ben şimdi sana bir oyun aldım biliyor musun? Bak. Ay. Aa, acaba onun içinde ne var?
Kesin kaka.
Aa, hemen de söylüyorsun arkadaşlara, sürpriz yapacaktık ama. Arkadaşlar Esila'ya biz ne aldık biliyor musunuz? Kaka oyunu.
Evet.
Kakaya basan ceza alacak.
Hayır.
Bu oyunu kiminle oynayacaksın kızım?
Ablamla.
Başka?
Babamla.
Evet.
Babayla oynayacak.
Ne yapalım biliyor musun? Babayı kakaya bastıralım. <laughs>
Ayakları.
Aa, bak ayak çıktı. Hadi aç bakalım. Nasıl bir kakalar çıkacak acaba içinden ya? Hadi bakalım hızlı hızlı.
Ama abla ablamı vermeyeceğim.
Ablasına vermek istemiyormuş Esila. Kendisi açmak istiyormuş. Hızlı bir şekilde aferin sana. Hiç yardıma ihtiyaç duymadan açtı benim kızım.
Ya bunu çok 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 bağlamışlar. Arkadaşlar bunu çok bağlamışlar. Ondan ben...
Evet anneciğim, çok sıkı bağlamışlar ki içindekiler dökülmesin, Esila oynasın diye yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu oyunun adı ne biliyor musunuz? Üzerine basma. Çünkü üzerine basarsan kakalar ne olur? Ayağına yapışır. Evet. Aa, gördün mü kocaman bir kaka. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Bir saniye annem, dur göstereyim, açacağız. Evet. Hadi bakalım şimdi açalım. Esila çok sabırsızlanıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar annemin ağzına çizik olmuş.
Annesi, evet, annesinin ağzı çizik olmuş. Annesi düşmüş. Evet, böyle bir oyun anneciğim. Böyle şimdi içinden böyle göz bandı falan çıkacak. Ay çok eğlenceli bir göz bandı Esi. Çok güzel.
Arkadaşlar bir de burada şey çevirme şeyi var.
Hemen açalım. Evet, çevirmemiz var. Çarkımız var. Çevireceğiz. Dur bir dakika. Aha, şurada bandı var. Şu bandını açarsak açtık. Hadi bakalım. Evet, ilk göz bandımızı göster bakalım göz bandını şöyle. Arkadaşlar şöyle çok güzel eğlenceli bir göz bandı çıktı. Bu neymiş? Annem böyle boşaltsana. Ay kaka galiba. Böyle boşalt. Evet. Her şey çıktı. Bakalım. Şöyle üzerine basma. Galiba bunun içinde kakalar var. <laughs>
Burada da şeyi.
Arkadaşlar.
Burada halımız var. Oyun halımız. Evet şöyle. Kocaman. Tam şuraya sereceğiz ablası. Ay Esi bakayım kakaya. Arkadaşlar görüyor musunuz kakayı? Bir kokla bakayım.
Oyun hamuru.
Üf, çok kötü kokuyor. Kokla.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru kaka. Bunu aç bakalım. Bu ne renk kakaymış? O da kahverengi kaka olmalı.
Ay, kahverengi kakalar. Hadi şimdi çarkımızı da.
Anne anne bu ne?
Bu da şey yapıyor, kalıp yapıyor.
Ha, kaka kalıbı yapıyor. Evet.
Anne anne bu ne?
Onlar kahverengi kaka. <laughs> Bunlar <laughs> koyu kaka.
Burada adımları gösteriyor.
Evet, burada adımlarımız var. Hadi çarkımızı takalım ablası.
Nasıl takılıyor, bir şey daha olması lazım.
Evet, onu üstten onu alttan çevireceğiz. Esile, bu çark bizim çok işimize yarar biliyor musun?
Arkadaşlar ben kaşınıyorum. Arkadaşlar ben kaşınıyorum.
Bu çark çok süper oldu. Biz bu çarkla bir sürü şeyler yapabiliriz. Bir sürü oyunlar oynayabiliriz.
Bakayım ne çıkacak.
Ne çıktı bakalım? Kaç adım?
<gasps> Altı ve kakaya basmak.
Altı adım kaka. Kakaya basma. Şurada zaten açıklaması var. Burada şimdi okuyacağız bunu nasıl yapmamız gerektiğini. Tamam mı? Şimdi ilk başta şu halımızı bir serelim arkadaşlar. Şöyle güzel.
Aa!
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle çarkımızı çevirdiğimiz zaman.
Arkadaşlar ben ne yaptım bakın.
Evet anneciğim, bir saniye. Böyle çarkımızı çevirdiğimiz zaman artı gelirse kaka ekleyeceğiz. Eksi gelirse kakaları çıkartacağız. Tabii ki bu işaret gelirse, bilmiyorum nasıl bir işaret olduğunu, o yüzden söyleyemiyorum çocuklar, kusura bakmayın. Kaka topaklarının yerini değiştireceğiz. Ve oyunumuz başlasın. Peki bu oyunu yenene ne vereceğim biliyor musun? Çok güzel bir sürprizim var. Ne biliyor musun? Kocaman bir öpücük. Beğenmedin mi?
Bu, bu.
Hmm.
Bir tane abur cubur.
Dondurma. Tabii <laughs> sen var ya sen. Hadi o zaman başlıyoruz. Kakalarımızı ablamız yapsın, hazırlasın hemencicik.
Ben yapıyorum arkadaşlar.
Ver.
Evet, kakaları onun içine yerleştireceğiz. Bakalım. Aa Ese! Anneciğim, tam kaka olmadı mı? Arkadaşlar al bakalım kakayı. E, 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 İğrenç. Arkadaşlar bu oyun hamurundan çıkan şekilde yaptığımız kaka. Bu da benim yaptığım kaka. Daha çok bir güzel olmadı mı? Bu kaka daha güzel değil mi? Bence böyle yapalım. Elimizde kaka yapalım.
Kaka güzel mi?
En güzel kakayı ben yaptım. Esileci, bu kaka daha güzel olmadı mı? Bak. Kakalar böyle duruyor genelde. Değil mi? Şöyle şu şekil duruyor kakalar.
Benimki?
Evet. Ablanın kakası daha güzel olmuş. Hadi böyle elimizde kakalar yapıyoruz arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar.
En güzel kakayı yapan kazanır, tamam mı?
Benimki güzel.
Seninki de çok güzel olmuş aşkım. Evet arkadaşlar, biz böyle kakalarımızı dizdik. Bakalım kim kakalara basacak, kim ödül alacak ve kim ceza alacak. Babası gel buraya. Esile, baban kaçtı. Babayı bekliyoruz ve hemen kaka oyunumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Hadi gel abla, senin göz bandını taksın anneciğim. Geç ablanın yanına. Evet arkadaşlar, Esila'nın göz bandını taktık. Şimdi geç yerine. Orada dur, bekle. Abla sana şu kadar adım at dediği zaman atacağım. Tamam, bekle şimdi. Döndür bakalım çarkımızı. Bekliyorsun Esila'cığım. Kaç geldi?
Beş.
Beş tane. Esila'cığım beş tane adım atacaksın hadi.
Küçük küçük.
Bir, iki, üç, Dört. Beş. Esi kakaya bastın.
Açma gözlerini.
Arkadaşlar Esila kakaya bastı. Şimdi orada duruyorsun, bekle yine. Esila bastığın yerde bekle. Kakaya bastın ya, orada bekle. Bandını çıkartma. Çeviriyoruz bir daha. Bekle kızım. Evet arkadaşlar. Kaç geldi?
Üç.
Üç. Esila'cığım üç adım daha atıyorsun. Hayır bandını bant çıkartmak. Üç adım daha. At. Bir. İki. Üç. Aa basmadın. Aferin sana. Tamam bitti. Çık şimdi baba gelecek.
Bitti. Şimdi baba.
Babası.
Bir.
Koş koş. Babası dışarı çıkıyorsun. İçeri gel. Hayır. Getir babayı. Getir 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 getir. Heh.
Burada. Gel.
Hadi bakalım.
Şu an burada burada.
Gel biraz daha, birazcık daha gel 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 gel.
Gel gel gel. Azıcık daha gel.
Bekle. Azıcık daha gel. Tamam bekle.
Tamam. Esila
Çeviriyoruz çarkı. Bakalım ne gelecek. Beş adım kaka çıkartacağız.
beş.
Kakamızı çıkarttık. Şimdi beş adım atıyorsun Osman.
Küçük küçük ama çok büyük değil. Hayır, parmak ucunda öyle yokmuş.
Parmak ucu yok.
Yasak.
Doğru yürüyorsun. Hadi bir. At adımını. At. Bir. Bir. Evet. ikinci adımını at.
İki.
İki.
Atacak.
Çizgiden dışarı çıkmak yok.
Evet.
İki. Evet. Üçüncü adımını at.
Üç.
Üç.
Üç. Aferin.
Dört.
Dört.
Beş.
Dört. Evet.
Bak.
Bas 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 bas.
<laughs> Dört.
Hayır, öyle bir şey yok ama.
Dur dört. Dur tamam.
Bastın.
Ve
Ve beş.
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 Tamam basabilirsin. Bekliyorsun. Bir kere daha çeviriyoruz çarkımızı. Kaç çıktı?
Altı.
Altı. Bir. İki. Esi bir dakika.
Evet.
Üç.
Hayır, çıktım mattan.
Hayır dışarı çıkıyorsun. Üç.
Mattan çıktım mat.
Mattan çıktın. Olmaz ama öyle. Hayır ya.
Bastın. Hayır, bastı ki.
Bastın.
Bastı bastı.
Basan hissedince ayağını çekiyorsun. Bastın ona.
Evet.
Bastın sayıyoruz. Evet arkadaşlar. Babası da bastı. Onu saymıyoruz.
Bir bir.
Bir bir. Şimdi Esila'da. Esila gözlerini açma. Bekliyoruz. Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. Esila hazır ol anneciğim. Ne geldi?
Altı adım ve bek.
Altı adım bir tane kaka çıkartacağım. Evet Esila'cığım başla. Bir. Birinci adımını at.
Küçük adım. Küçük küçük atamam.
Bir.
Bir. İki.
İki. Üç. Dört.
Dört. Beş.
Beş. Altı.
Altı.
Bence o köşeyi biraz dizmemiz lazım.
Evet.
Çevir. Esila bekle orada.
Esila dur orada, orada dur.
Bekle, çevir.
Tamam, kaç geldi?
Üç.
Üç adım Esila at. Bir. İki.
Bilerek yapıyor.
Aa, bastı.
Bastı.
Hayır bastın. Baba gibi yapıyorsun. Sen de basmıyorsun.
Evet.
Şimdi sıra babada.
Hayır ben böyle.
Arkadaşlar ben oyun dışına çıkıyorum. Bir sürü kaka yerleştireceğim. Bakalım şimdi, hadi bakalım basmadan nasıl geçecekler. Gel bakalım Osman. Evet arkadaşlar, kakalarımızı böyle çoğalttık. Babamız da hazır bekliyor. Çark nerede? Çark gelsin. Çeviriyoruz. Bakalım ne geliyor. Kaç adım atacak? Dört tane adım artı kakayı ekledik zaten.
Dört adım ve kaka ekleyeceğiz.
Hadi bakalım. Dört adım atıyorsun Osman. Başla.
Hadi. Ama biraz gel.
Onu saymıyoruz.
Saymıyoruz.
Geç çünkü kağıdın üstünde değiliz. Tamam başla. Bir, iki, üç, dört.
Bir. Esil sen dur. İki. Üç. Dört.
Çevir. Çeviriyoruz. Dört adım daha.
Dört adım.
Bas. Bir, bastın.
Bir bastı.
Evet devam et. Hayır bastın sayıyoruz. Devam et.
Bastı. İki.
İki, üç.
Üç.
Küçük bir kaza geçirdik. Çok kötü düştük. <laughs> Yere yapıştı gibi bir şey oldu. Oyunumuzu burada sonlandıracağız. Videomuzu burada bitiriyoruz.
Anne neden? Anne neden ne oldu?
Esila hadi bir kere daha geç anneciğim. Sen gözlerin açık geçebilirsin.
Ya bana tuzak olur.
<laughs> Gözle çok kötü düştük.
Tuzağın altında kalırsın.
Hadi geç annem. Kakalara basarak geç. Geç aşkım.
Anne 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 kakao basınca bana ödül ver.
Hadi bas. Tamam. Aa, Esi kakaya bastı.
Aa, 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 aa.
Bas. Aa, yine kakaya bastı arkadaşlar. O kakaya da bastı, bu kakaya da bastı. Şu kakaya da, tu kakaya da, bu kakaya da bastı. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Anne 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 arkadaşlar anne ödül.
ödül vereceğim. Kocaman bir öpücük. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın.
Hayır anne anne arkadaşlar anne anne.
Sizleri çok ama çok seviyoruz. El, el salla bakalım arkadaşlara.
Bay bay.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın.
Bay bay.